Skor Kart nedir? Ne işe yarar? Skorkart'la Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerin bilançolarını hızlı bir şekilde analiz edebilirsiniz. Şirketlerin bilançoları açıklandığında veriler anında güncellenir. Böylece geçmiş bilanço dönemlerini çeyreksel bazda da inceleyebilirsiniz. Skor Kart hangi pazarı kapsamaktadır? İçerisinde neler vardır? Skor Kart, Yıldız Pazar ve Ana Pazar'da yer alan tüm şirketleri kapsamaktadır. Skorkart'la payların pazar endeks bilgilerini, fiyat performansını, endekse göre performansını, piyasa verilerini, teknik ve temel analiz verilerini, fiyat özeti tablosunu hızlı şekilde inceleyebilirsiniz. Skor Kart bilanço detayları hangi başlıklardan oluşur? Skor Kart bilanço detaylarının gelişimini daha net görebilmeniz için finansallar, karlılık ve çarpanlar olarak 3 başlık altında toplanmıştır. Bu üç başlık içerisindeki 39 temel verinin son 16 çeyreklik gelişimini gösteren tabloları inceleyebilirsiniz. Skor Kart renk dağılımı nasıl okunur? Skor Kart tablosunda yer alan renk dağılımı, kırmızıdan yeşile verinin daha iyiye, yeşilden kırmızıya ise verinin daha kötüye gittiğini göstermektedir. Ayrıca tablodaki temel verilerin anlamlarını açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Kantitatif analiz raporu nasıl üretilir? Kantitatif analiz raporu tamamen yapay zeka teknolojisiyle müşteriye özel olarak hazırlanmakta ve talep edildiğinde çok kısa süre içerisinde kişisel e-posta adresine gönderilmektedir. Kantitatif raporun amacı nedir? Kantitatif analiz raporu son açıklanan veriye göre 5 yılın en iyi ya da en kötü bilanço verisinin olup olmadığını ve derecesini gösterir. Teknik analiz bölümünde 6 temel indikatörün sinyallerini paylaşır. Oran analizlerinde ise geçmiş yıllardaki yaşanan değişimleri yorumlayarak müşterilerimizin yatırımlarına daha kolay yön vermesini amaçlar. Son olarak kantitatif analiz raporu gerçekleşen değişimleri yorumlar, endekse göre performansını inceler, hisse başına kar grafiği oluşturur, 6 önemli teknik indikatörün ürettiği sinyalleri zamanı ile birlikte belirtir, dönemsel getiri analizi yapar, dönemsel yabancı yatırımcı analizi yapar, dönemsel BIST relatif analizi yapar. Sektöre göre verilerini kıyaslayarak yatırımlarınızda nasıl bir karar verdiğinizi size anlatmaya çalışır.